Merhaba arkadaşlar. Sizlere daha önce bahsetmiştik kaçak yakalarsak çekilişle vereceğiz diye. Bugün kayıt dışındayken bir tane yakaladık. Yavruluktan yeni çıkmış. Fakat enteresan bir kuş. Yani posta kırması mı desem ben de anlamıyorum. Arkadaşım bu neye benzetiyorsun sen?
Ben de çözemiyorum.
<laughs> Çözemediğimiz bir kuş cinsi. Eğer bilenler varsa bunu daha hani vakıf olanlar bu konulara yorumlarda bize yardımcı da olabilirler tabii. Karnını doyurmuşuz. Şu an bantlı değil. Şöyle açalım. Daha tüyleri, yeni çıkan tüyleri de var. Ama çok hareketli. Bayağı sağlıklı bir kuş. Bu videonun altına yorum yazanlar fakat İstanbul'da Esenler'e yakın olan arkadaşlar. Yani elden buraya gelip vereceğimiz arkadaşlar olsun. Çok farklı şehirlerden isteyenler var. Yani biz de istiyoruz ama yani imkan yok. Artı kümesi olan arkadaşlar. Yani yaşı küçük arkadaşlarımız çok yazıyor arkadaşlar bana da ver diye. Profillerine girdiğim zaman belli oluyor yaşları küçük. Yani bunlar oyuncak niyetine değil, seven, beslemek isteyen arkadaşlarımıza. Murat arkadaş rahat dur.
<laughs> Tamam.
Bir yandan çekim yapıyor, bir yandan <laughs> kuşlara çifte atıyor. Kaçak mı var Murat?
Yok abi, olsa keşke.
Evet. Eğer yorum yazdıklarınızın içinden İstanbul Esenler yakın civarında olanlar, kümesi olanlar çekilişe katacağız.
Öyle mi? Bana dönme desin.
Sen dönme ona, o utanıyor. Sen kuşları çek, biz Ali ile konuşalım.
Sen öyle deme. Gel sen zaten bana gelmiyor.
Oğlum istiyorlar.
Sen çekiliş yapıyorsun. Sen yine aynı adamları çekiliş yapıyorsun.
Şu an çekim.
İleride de çekiliş yapıyorsun.
Evet, şimdi bir de kaçırırsam elimde bantlayalım şunu ya. Bant yok mu?
Yok, sal gitsin.
Oğlum çekilişte vereceğiz. Nereye salıyoruz?
Çekilişte mi? Kimse almaz ki.
Ya burada bir tane kuşçu arkadaşımız var. Diyor ki bu kuşa diyor kimse talip olmaz diyor. Şunu bir utandırın arkadaşlar. Yorum yazın. İsteyenler bu kuşu. Tamam biz ulaşım zor ama isteyenler, kuşu sevenler, hoşuna gidenler, cinsini bilenler, ne bileyim biraz pazarlamacı gibi oldum ama <laughs> bilgi sahibi olanlar yorum yapsınlar. Bu arkadaşımızı utandıralım. Yani kuşta halka falan yok.
Yani yaboz olma ihtimali var mı mesela? Ben hiç görmedim bu renk yaboz. Murat, gördün mü sen?
Ben de görmedim abi.
Yani belki hiç istenmeyen bir evlilikten olmuş <laughs> olabilir farklı güvercin türleri. Ona bir şey...
Akraba evliliğidir.
He?
Akraba evliliği.
<laughs> Yok canım. <laughs> Kuşlar, onlar da öyle bir şey yok zaten de. Yani öyle bir şey olabilir.
Yok abi, oluyormuş.
He?
Olabiliyormuş bazı.
Oluyormuş mu?
Hani bazen anneyle çocuğu vuruyorlar falan ya.
He, bilmiyorum. Kuş olduğu için.
Sakat çıkabilir bilme ihtimali var.
Aynı yuva kardeşi eş vurmuyorlar mesela. Bir yuva alt üst kardeş eş yok.
Bak. Duydun mu abi?
Duydum.
Aynı yuva kardeşler olmuyormuş.
Bunu da öğrenmiş olduk. Zaten olmaması da gerekiyor.
Bir alt yuvası bir üst yuvasıyla eşleşebiliyor ama aynı yuvada
Ya bunun mesela anası babasından bir tanesi kahverengi. Muhtemelen bir tanesi de başka bir renk.
<laughs> Abi kahverengi olduğunu nereden bildin?
Kuş kahverengi çünkü arkadaş.
<laughs>
Genetik bu, genetik. Genetik benim işim. Yani eski kuşçulardan kim kaldı?
Eski kuşçulardan kim kaldı? <laughs>
Bakma senelerdir yapmıyoruz. Yani kumruyla güvercini ayırt edebiliyoruz en azından.
Yani abi.
<laughs>
O da bir yetenek.
Şimdi bugün action olur mu olmaz mı? Kaçak gelir mi gelmez mi bilemiyoruz ama gün ne getirir bilmiyoruz. Kuşlarımız banyo yapmış. Güneşleniyorlar. Nerede kalmıştık? Konuyu dağıttık.
Action olur mu olmaz mı diyorduk işte abi.
Action olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Başka kuş yakalar mıyız ama bu kuşu vereceğiz. Yorum yapın. Başka bir şey yapmayın. Like atın. Evet, Tuncay'ın dediği gibi like atın arkadaşlar ki videoları daha çok kişi görsün. Like ne kadar çok olur, yorum ne kadar çok olursa YouTube amcamız önerilen videolara o kadar daha çok koyuyor videolarımızı ve daha çok kişiye erişmiş oluyoruz. Bu yüzden sizden rica ediyorum. Sağ olun. Yorum yapanlara, like atanlara teşekkür ediyorum. Tabii beğenmediyseniz de yani dislike atın. Yapacak bir şey yok. Yani biz mükemmel insan değiliz yani Murat kadar.
Teşekkür ederim abi. <laughs>
Yani Murat'ı da kameraman olarak tuttum. Şimdi eline 3-5 kuruş para sıkıştıracağım giderken.
Allah razı olsun abi.
Garibim işte torpil alsın biraz, torpil.
Aç karnımızı doyuruyorum. <laughs>
Kuşları çatıya konuyor. Göstersene. Daha önce şu karşıdaki çatıya konuyor. Orada arkadaşımız orada kuş besliyor. Kuşlar bakıyor ki gelecek halleri yok. Bu sefer torpilliyor kuşları.
Yok abi, ben buradaki kuşlarla fazla ilgilenemiyorum. Dükkandaki kuşlarla bakıyorum yani.
Orayı çek göndersene yavrum bize.
İnşallah bir gün gönderirim abi.
İyi, bir de çok nazlı arkadaşımız bak.
Yok abi, çalıştığım için tam çekemiyor.
Evet. Öğlen paydosundan mı yok arkadaş?
Vakit olmuyor. Vardı o işte. Kendimi dinleneyim, kuşa gideyim abi.
He, doğru söylüyorsun.
Yemini suyunu veriyorum yeter.
Tamam Murat, biz seni anladık.
<laughs>
Ya Ali, ya bant versene.
Heh. Nerede gidiyor? Ha bak.
Pintilik yapıyorsun arkadaş.
Al sen şunu bantla, ben tutayım mı? Evet arkadaşlar, kuşu bantlıyoruz. Siz bu arada kuşlarımıza bakın. Murat arkadaşımız, ünlü kameraman Murat Yakar. Banta da kıymıyor. Arkadaşım bant işte. Çok hareketli. Dur evladım. Evet. Dön bakayım evladım bu tarafa. Evet. Bantladık. Zıplamasını iki kanadına bantladık. Çünkü çok hareketli bir kuş. Ve o burada. Evet, kuş acıkmış.
Abi bu kumru kırması bile olabilir ha.
<laughs> Şok şok şok. Yeni bir tür. En azından temizliği seven bir kuş.
Yani.
Hemen temizliğe başladı.
Yesem abi.
Erkek
Bu olması lazım.
Kaçak mı?
Ali abi çekme abi. Ali abi çekme.
Çekmiyorum zaten o tarafı. Ha, orada da bir tane varmış.
Ali abime nazar değmesin.
Gel kız buraya. Kız mı bu, erkek mi? Bugün hava biraz sıcak ya. Fazla şu an kuş uçuran yok. Kuşçular yatıyor. Gerçi biz de yatıyorduk. Yeni kalktık, geri geldik ama bazı arkadaşlar kahvaltı yapmadan gelip kuşlarını yemliyor. Evet, bizimkisi ortama uyum sağlamaya başlıyor.
Yani sen olmasın diye ben yediriyorum abi.
İşte yapbozumuzun biri de burada. Bunlar da hep otlanıyorlar. Gel, nereye geliyorsun? Beni görünce kaçtı.
İçeride neler var bakalım. İşte kimler kaldı içeride? Siz cezalı mısınız bakayım? He? Bunlar ceza almışlar, yaramazlık yapmışlar. Akıllı olun. Bak şurada bir fırlama var. Bak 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 bak.
Dişi iyi uçuyor abi. Dişi bastı. İyi uçuyor.
Bugün biraz uçtu.
Evet arkadaşlar.
Haftaya kadar tamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.